Neden? Bizim elimizde, Amerika'nın elinde, Rus'un elinde, bilmem hangi çıpıtın elinde olan silah yok ama bizden ürküyorlar. Ne için? Bizde bir başka kuvvet var, manevi güç var. Bu manevi gücü biz muhafaza ettiğimiz müddetçe biz elbette ki varlığımız devam eder, bizi çiğneyemezler. Bizim sancağımız yükselir. Değilse onu kaybettiğimiz vakitte kıymeti kalmaz. Osmanlı'nın sancağında Kur'an-ı Kerim vardı. Alay sancaklarında. Düşmez yere. Nereye taraf döndülerse o tarafı fethettiler. Çoklukla değil. Cenab-ı Hakk'ın onları tayin ettiği kimselerle. Manevi gücümüz inkar edildiği vakitinde biz sıfırlanırız. Sıfırlanıyor diye gösterir o vakit. Yok. Allah'a şükür şimdiye kadar ne kadar manevi gücümüze hücum edildiyse belki dalını budağını efendim kesip attılar, atabildiler. Kökü o kadar derindedir ki saadete kadar yetişiyor. Onu oradan hiçbir şey sökemez. Takıların top tüfekle biz galip gelemeyiz. Lakin manevi gücümüzle galip geliriz.